Aa, bu arada bu akşam yapıyoruz. Bu akşam başlıyorum. Taşınmadan önce Fuat'la bir tane video serisi çekeceğiz Fuat'ın kanalına. Ben bunu yapmak istiyordum zaten, daha önce de bahsetmiştim. Taşınmadan önce net bunu bitirmemiz lazım. Bitireceğiz. Bir haftada Erzurum'uz yaptık serisi yapacağız bu arada. Fuat'la. Ben bu akşam design dokümantını çıkaracağım. Erzurum'u satın almam gerekecek büyük ihtimalle. Erzurum'a bir bakacağım ne yapmış diye. Design dokümanı çıkaracağım. Erzurum'un yaptığı bütün oyun gameplay mekaniklerini listeleyeceğim. Amacımız bir hafta içinde Erzurum'u yapıp üzerine yeni oyun mekanikleri koymak bu arada. Teknik olarak yapabileceğimizi düşünüyorum bu arada. Kesinlikle yapabiliriz diye düşünüyorum. Öyle bir video serisi yapacağız Fuat'la. Yo, yaparız. Kesinlikle yaparız. Unreal'da yapmayacağız. Unity'de yapacağız. Unreal'da da yapabiliriz ama Unreal'da şey değiliz. Eskisi kadar iyi bilmiyoruz Unreal'ı. Bir ara çok iyi öğrenmiştik de yani sıfırdan Unreal'ı öğrenme sistemini tekrar hani güncelleme kısmı yerine direkt bildiğimiz Unity'den başlayıp yardıracağız. Evet. Bu arada geçen şeyi fark ettim. Mexikay'ın tepede zaten görüyorsunuz Mexikay'ın ismini. Bize 1125 abonelik hediye etmiş arkadaşın. Ben 3 tane asset paketi almışım daha önceden, biliyor musunuz? Hiç fark etmemişim Mexikay'ın olduğunu. Geçen aklıma geldi. Unity'deki. Aynen. Bir tanesini çok beğeniyorum. Bir tanesinin tarzını çok beğeniyorum özellikle. Misikay ne yapmış? Aa, Misikay'ın asset pack'i çok iyi bu arada. Göstereyim. Modern UI pack. Baya baya iyi bu arada. Desene keşke borçlu verdim. Misikai ne olacak yedim yani. Ben direkt aldım. Güzelse ben baya beğenmiştim bu arada bunu. O yeni değilim de gerçi. Bak bu. Bu çok güzel bir paket bu arada. Tertemiz paket abi. Gizli reklam. Yok, gizli reklam değil. Tam tersine bugün Fuat'la konuşurken fark ettim. Lunar New Year'a bakıyordum. Kendi assetlerime bakıyordum. Ben de bir tane şey paketine bakacaktım. Papa 3D 2D'ye bakıyordum. Bende var mı lan bu falan diye. Sonra şeye bakarken, kendi assetlerime bakarken fark ettim. Bu çok güzel. Bu arada 20 dolar bu asset için ucuz. Yani ben açık açık söylüyorum. Mitsikai bence bunu ucuza satıyor. Yani onu ben açık açık söyleyebilirim. Bundan çok daha sikko asset paketleri çok daha pahalıya satılıyor.
Yani ben UI konusunda hayvan gibi paketlere baktım. Yani çok fazla pakete baktım. Eminim yani, biliyorum. Bu ucuz. Öyle diyeyim size. Ki diğer paketleri de güzel. Mesela şeyi kullanacağım. Sonra Mystical şey diğer paketlerine baktım. Bunu kullanacağım mesela şeyde. O Erzurum çakmasında. Bunları kullanacağım. <laughs> Yoinkleyeceğim. Aynen, çok güzel olacak. İşte bugün şey yapacağım. Game Design dokümantını yazacağım. Game Design dokümantını yazacağım şeyin. Erzurum çakması oyununun. Şeyi yapmak istiyorum. Hani adam neyi kullanmış, ben neyi kullanmam lazım. Dümdüz bir dokümantasyon yapacağım. Ondan sonra bakalım. Fuat'ın kanalında olacak ama. Fuat'ın YouTube kanalında olacak. Sadece YouTube'a özel olacak o. Şey değil. Canlı yayında yapmayacağız onu. Erzurum'un kendisi çakma değil. Zaten onu göstermeye çalışıyoruz. Yani amacımız o olacak zaten. Hani biz bunu bir haftada yapabiliyoruz demek için yapacağız yani. Kars. Devlog tarzında mı olacak? Ya onu bilmiyorum. Nasıl bir şey yaparız bilmiyorum. Bolu. Ay evet, Bolu değil mi ismi? Şimdi ben işte bu akşam iki farklı oyun için bir design dokümanı yazmam lazım. Madem bir haftada yapabiliyorsun, siz iyi bir oyun tasarlayın. Abi olay o değil ki. Bir haftada kopya oyun yaparsın. Olay yani olay onunla değil. Yani ben bir oyun yapmak için bir fikir bulmam lazım. Geliştirmem lazım. Özgün oyunu ben bir haftada yapamam. Yani 6 ayda da yapamam büyük ihtimalle. Yani iyi bir oyun ya, yani duygu sömürüsü ben de yaparım bir haftada. Nekuz çok teşekkürler abi 4. ay için. Canımsın. En az Hasin Ali Bağcı 3. ay. Findi Human 10. ay. Ben Zen C 8. ay. Black Series 8. ay. Garavel 25. ay. Aramıza hoş geldin. Evet, özgün mekanikleri şimdi sıfırdan yapmak çok zor bir şey.
Bugün ilk önce Valorant'ta başlayacağız. Sonra Slow Run'ımız var. Ben tutorial'ımsı olsun, Fuat abinin tutorial'ı mesela çok anlaşılır. Öyle yok, Fuat zaten belirleyecek abi onu. Yani videoların nasıl olacağını falan Fuat belirleyecek. Ben sadece design dokümanını ve yardımcı kodlarda yardımcı olacağım. Asıl işleri Fuat yapacak. Ben sadece design dokümanında carttır curttur bunları ben yapacağım. Rupi çok teşekkür abone olduğun o zaman canımsın. En iyi sana hoş geldin.